Deniz Hanım.
Hançer. Ablamın da oyu Hançer'e.
Kızının yüzünü zor göreceksin. Ben bilmiyor muyum sanki Mukadder annenin elinden zorla konağı aldığınızı?
Bakalım. Yeni hissedarımızın oyu sonucu belirleyecek.
Bizden başka kimse yok burada.
Aslında var. Geç lütfen.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir muhteşem gelin dizisi izledik ve sizler için özet analiz hazırladım. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Aramızda yeniyseniz hoş geldiniz. Gerçek analizlerden ilk olarak haberdar olmak için kanalımıza abone olarak, beğeni tuşuna basarak ve bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Bölüm Hançer'in eve gelmesi ve Melih'i görüp konuşmasıyla başlıyor. Melih Hançer'den nereden geldiğini sorduğunda Hançer ona Cihan Yasemin'in mezarlığına çağırdığını söylemesiyle başlıyor. Melih Cihan'ın derdi neymiş söyle dediğinde Hançer ona haddini bildirmek için çağırdığını söylüyor. Ve yine diyor ki ben eski Hançer değilmişim. Ekmeğimi alnımın terisiyle kazanan değil de kendi çıkarları için yaşayan uğursuzmuşum. Ruh halimle de birilerine örnek olamıyormuşum ve o vakfa da yakışmıyormuşum deyince Melih çok sinirleniyor. O adamın birisi haddini bildirmesi lazım diye Cihan'ın yanına gitmek isterken Hançer onu durduruyor ve onun böyle söylemesine kendim sebepçiyim diye konuşmaya devam ediyor. O esnada ise konakta Cihan Mukadder'in yanına geliyor ve Mukadder halsiz halde oturduğunu görüp sen nasılsın, iyi misin, neden halsizsin dediği zaman Mukadder de ona iyiyim diye cevap veriyor. Cihan da Mukadder'e ısrarla konuşmaya devam ediyor. Beyza'nın oyunları, dayımın ısrarı senin canını sıktı, ben seni anlıyorum anne diyor. Mukadder de evet der gibi kafa sallıyor. O esnada Hançer Engin'i arıyor ve Yasemin'e borçlu olduğunu, öyle olsa da bu işi reddedeceğini söylüyor. Engin ise bugün düşüneceğim dediğin için senden umutlanmıştım açıkçası diye cevap veriyor. Ve sen öyle diyorsan Deniz Hanım ve Beyza arasında oylama yapmamız gerekecek dediğinde Hançer çok üzgün olduğunu dile getiriyor. O esnada ise Derya ve Yonca şantaj yapma planlarını yapıyordu ve Mukadder'den on milyon T L istemek ve onu bir kere de almak hayallerini kuruyordu.
Akşamın bir yarısı oluyor ve Hançer'in telefonu çalıyor. Arayan kişi Sıla'ydı ve gidecek başka yeri olmadığı için Hançer'i aradığını söyler ve Hançer'in evine gelecek. O esnada Cihan da uykusuzdu ve camdan eski eve bakıyordu. Eski evin önüne taksi geldiğini görünce ne oluyor acaba diye bakıyor ve orada Sıla, Melih ve Hançer'i görüyor. Ve hemen yanlarına geliyor ve burada ne oluyor diye soruyor ve o lafları duyunca Sıla ben sizleri rahatsız ettim gideyim deyince yok sen kal diye onu kalmaya ikna eder. Hançer Sıla'yı eve davet eder ve böylelikle Sıla Hançer'in evinde yaşamaya başlar. Sabah zamanı oluyor ve Hançer kahvaltı hazırlarken Sıla da kalkıyor ve Hançer'in yanına geliyor. Hançer onu kahvaltıya davet eder. Yüzümü kolumu yıkayayım diye banyoya girerken benim dikkatimi siyah çanta çekti. Sizlerini de siyah çanta çekti mi dikkatinizi? Sizce Sıla'nın siyah çantasında ne olabilir? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Hançer'le Sıla beraber kahvaltı yapmaya başlar ve o esnada Engin konağa geliyor ve eski eve bakar ve konağa bakıyor. Hançer çay almaya gittiği zaman kapı çalıyor ve Sıla kapıyı açmak zorunda kalır ama hala siyah çanta onun elindeydi. Kapıyı çalan Engin'di ve Engin apar topar hastaneden kaçtın, burada ne yapıyorsun diye sorgulamaya başlar. Ve o esnada Hançer yanlarına geliyor ve çay soğumasın sen çık yukarı diye Sıla'yı odaya çıkarır. Engin Hançer'e bu kızın burada ne işi var dediğinde Hançer akşamın bir yarısı aradı ve gidecek yeri olmadığı için eve aldım der. Engin ise hastaneye tamam da götürdünüz ama eve getirmek ne oluyor size, dikkat edin. Bu kızı kim olduğunu, nasıl olduğunu bilmeden neden eve aldın diye endişelenir. Hançer ise kötü şeyler düşünmüyor. Umarız Sıla kötü birisi olmaz ama resmi fragmana baktığımız zaman Sıla silahla bir hareketler yapıyor, anlamadım açıkçası. Hançer Engin'e buraya neden geldin diye sorduğunda Cihan'ı almaya geldim ama yarın oylama olduğu için sana da hem davetiye vermek istedim. Umarız fikrin değişir ve gelirsin diye bir davetiye verecek. Ve Engin Cihan tarafa gidecek. Hançer geliyor Sıla'nın yanına ve ikisi beraber kahvaltı yaparlar.
Engin konağa geliyor, onu Beyza karşılıyor ve Beyza'ya da yarınki oylamaya davetiye ve bilgilendirme kağıdını veriyor ve Beyza ise bir karış havalarda şimdiden beni kutlayabilirsin, ben vakıf başına geçeceğim diye havalanacak. Cihan da Engin'in yanına geliyor ve ikisi dışarı çıkıp ofise doğru yol alacaklar ve yolda Sıla hakkında konuşuyorlar ikisi de ve Sıla hakkında haberin var mı dediğinde Cihan evet haberim var, akşamın bir yarısı gelmişti der. O esnada Hançer ve Sıla da bahçedeydi ve onlar birbirlerine bakıyorlar. O esnada ise Beyza apar topar babası Nusret'i arıyor ve bu nasıl madde? Aday olanın oy kullanma hakkı yokmuş, ara onları düzeltsinler, ben de kendime oy vereyim dediği zaman Nusret de Beyza'ya anlatır aday olanı oy hakkı olmadığını. Beyza yine Nusret'in lafından anlamaz, bir oy kaybediyorum der. Ve bu söze Nusret sinirleniyor ve sanki seninle aday olacak kişi kendisine mi oy verecek dediği zaman güçler eşit oluyor diye endişeleniyor ve endişelenmekte de haklı, çünkü Hançer bu oylamada galip olacak. O esnada Mukadder'in telefonu çalıyor ve tehdit edilecek ses geliyor. Bu ses Derya'nın sesiydi ama tanıtmamak için başka bir yolla arıyor ve Mukadder'e tehdit ediyor. Ve Mukadder'den para istiyor. O esnada ise Beyza da gardırobunu düzenlemek için bir türlü siparişler veriyor ve iş hayatına başlıyorum diye havalar atıyordu. Ve Beyza telefonda konuşurken eski evin bahçesinde Hançer ve Sıla'ya gözü düşüyor ve oraya gidiyor. Hançer'den Sıla'nın kim olduğunu hesabını sormaya başlar. Oradan ayrıldıktan sonra Sıla'nı hiç gözünü tutmuyor Beyza'yı ve senden boşandıktan sonra ne günah işlemiş de Cihan buna yolukmuş der. Hançer, Sıla ve Melih bir arada evde konuşmaya başlarlar. Melih ve Sıla Hançer'i bir şekilde vakfın başına geçmeye ve aday olarak oraya katılmasına ikna ederler. Biraz sonra Hançer ve Melih yalnız kalırlar ve Hançer Beyza'nın üç oyu varmış, benimki iki olacak ve kaybederim diye düşünecek. Ama Melih Pes etmemesi gerektiğini, olsun öyle olsa da gidip katılması lazım olduğunu söyler. Sabah zamanı oluyor ve Cihan işe hazırlanıp giderken Sinem'le evde buluşur ve bugün toplantıya sen de katılırsın değil mi diye sorduğu zaman Sinem evet kızımı okula bıraktıktan sonra katılırım diye cevap verir. Cihan yine konuşmaya başlar. Yenge bugün gittiğin zaman oyunu Deniz Hanım tarafından kullanırsın değil mi diye sorar. Beyza oyun sanıyor, bu işin ne kadar ciddi olduğunu farkında değil diye Sinem'i uyarıyor. Ondan sonra ofiste herkes toplanıyor. Mukadder, Beyza, Nusret, Cihan, Engin ve en sonunda Sinem geliyor. Sinem gelip yerine oturduktan sonra Beyza konuşmaya başlar. Sinem de geldiyse her şey tamamdır. Şimdi oylamayı başlayacağız mı ya da Deniz Hanım'ı bekleyeceğiz mi dediği zaman Engin konuşmaya başlar. Deniz Hanım aday olduğu için oy kullanmaz. O yüzden çıktığı neticeyi biz ona iletiriz ama beklediğimiz başka bir kişi var dediği zaman herkes şaşıracak ve o esnada ayak sesleri geliyordu ve bir bakıyor ki Hançer toplantı odasına giriş yapar. Herkes Hançer'i görünce çok şaşırır. Beyza endişelenmeye başlar. Nusret ise renkleri beyaz olur. Sinem de ona bakar. Cihan da sinirlenir ve Engin yerinden kalkıp Hançer'in oturacak yerini ona gösterir. Herkes bir müddet suskunluğunu korur ve Cihan konuşmaya başlar. Herkes geldiğine göre oylamaya başlarız dediği zaman Hançer ben oylamaya gelmedim, ben aday olmaya geldim der. Herkes şaşırır ve böylece bölüm biter. Daha fazla analizler benden gelmesi için kanalıma abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.